Çay simit, çay simit, çay simit. Bu adamın hep boyu böyle kalır işte. Senin karşında cahil yok. Geç onu, geç. Geç onu.
Ben acım diyenin var ya, beş şerefsizin beş katlı binası var.
Milletin anasını belledin ya.
AK Parti mi Müslümanlığı getirdi ya? sekiz bin liradan aşağı ahır yok ahır.
Ben şükür edemem. Ben şükür neyine edeyim? Ben emekli maaşına şükür edemem. Çünkü ben neyine şükür edeceğim?
Hala çıkmış itibardan tasarruf olmaz.
Bu adam bu kadar kötüyse bu ölü halinde niye kazandı abi?
Erdoğan fakir fakir etti, zengini zengin etti. Başka bir şey yapmadı.
Sürünün o zaman yerlerde.
Allah def etsin, def def.
Sürünün sürünün hadi. Başımızdan gitsin, gitsin, gitsin. İstemiyorum.
Ya, değişecek şart, değişecek, değişecek. Değişecek. Ben özellikle yayınlar. İstersen alsınlar beni hapse alsınlar. Başımı keser, hiç korkmuyorum.
Hükümetin içinde bakın o kadar boşa paralar gidiyor ki.
Ben Almanya'dan geliyorum, hayat ama burası çok güzel.
Siz elinizde pankart alın bizi Ermeniyiz diye gezin.
Niye Atatürk kurduğu zaman yapamadı mı dayı?
Yapamadı.
Şu Tayyip'i destekleyenler vicdanı rahat mı? AK Parti'yi kurarken A B D'ye boşuna gitmedi değil mi? Bugün konuşabiliyorsanız, bu kadar özgür bir şekilde meydanda konuşabiliyorsanız tek sebebi Gazi Mustafa Kemal Atatürk'tür. Erdoğan'a A K P'ye oy vermek Siyonizme hizmet etmektir. Böyle mi İslam halifesi olacak? Böyle mi Müslümanlık olacak? Büyük Orta Doğu Proje eş başkanı kim? Yahudi nişanını alan kim? Recep Tayyip Erdoğan değil mi? Hayatım boyunca da AK Parti'ye, C H P'ye oy vermediğim için kendimi onurlu ve gururlu hissediyorum. Ama böyle tipleri kalkıp Gazze'ye göndersen daha sınırdan geçmeden korkudan yerin toprağına gider. Hepinizin ağzının payını verdim.
NATO bize izin versin, Tayyip Baba girsin.
Herkes özgür bu ülkede. Sokak ortasında çırılçıplak soyunup cinsel ilişkiye giriyorsa özgür
edersen.
Bizim insanlar oturmayı seviyor. Herkes düzgün çalışması lazım. Çalışmayan insan kazanmaz zaten.
Donuna kadar soymuşlar, haberin yok senin.
Biz Kılıçdaroğlu'nu daha iyi yapsın diye seçtik.
Kendi ülkemizde mülteci durumuna düştük. Hayatımızı mahvettiler. Mahvetmeye de devam ediyorlar. Kıçımızda donumuz kalırsa.
Battık ülke olarak her alanda, her koşulda battık gerçekten. Durum çok kötü. Arkada bazı planlar var, atılan imzalar var yani. Çöküşümüzü izliyor dünya.
Parasını gösteren ünlü oluyor. Hırsızlık yapan ünlü oluyor. Parayı çalan ünlü oluyor. Bu halk da böyle hala çalışmaya devam ediyor. Ay sonu getirmeye çalışıyor.
Kemalizm yıkılıyor, İslam geliyor. Müslümanlara karşı Kemalistler direniyorlar.
İşte bunlar bedelini bize ödettiriyorlar, kendi evlatlarına gemici kalıyorlar. Bedelini bize ödettiriyorlar, kendilerine saraylar yapıyorlar. Bunların bedelini bizler ödüyoruz.
Batırdı, Türkiye'yi batırdılar. Çünkü kasada para bitti, yok. Araplardan dilenmeye başladı, Araplar vermedi, Avrupa vermedi. Afrika'ya dolaşıyoruz para dilenmek için.
P K K'yı kim destekliyorsa Allah belasını versin. Türkiye bırak, dünyada böyle bir lider yok. Tayyip kazandı, hepsi kriz geçirecek. O gece kriz geçiren çok olur.
Tayyip Erdoğan kendini yarı tanrı ilah zannediyor. Az bile. Çünkü deve dikeni sever.
Bir insan şerefi için yaşar, namusu için yaşar.
Şimdi bunlara oy verenlerin çoğu da abi iki kilo bulgur, iki kilo makarnaya Allah'a şükür deyip oy verenler.
Allah'a şükür açarım, okurum yani. Öyle karı kız peşinde koşmam, gözüm sağa fıldır fıldır gitmez.
Ben manda yoğurdu yiyorum diyor. Hepsi yalan dolan. Bizi kimse kıskanmıyor abicim.
Saray üstüne saray, ne bu ya?
Sarayda yaşayacağına biraz da bizi emeklileri düşünsün. Adamlar perişan halde.
Allah da onları yaksın, ne diyeyim. Öbür tarafta herif amuduyla götürüyor.
Ülke battı. Erdoğan'ın dünyada itibarı bitti. Öyle dünya lideri lafla olunmuyor. A Haberi dinlersek, ben de dinlediğimde kendimi İsviçre'de hissediyorum.
O başı sarıklılar şeyler var ya, takkeliler. Burada bağıracaklarına hadi gitsinler oraya, sınır kapıları orada.
Bu yokluktan, bu yoksulluktan, bu zulümden, bu haksızlıktan, bu adaletsizlikten kurtulmak istiyoruz ya. Aynen. Neyi konuşuyorsun daha ya?
Gözden kapalı. Senin gözden kapalı.
Tayyip Erdoğan giderse bu ülke kökünden gider yani.
Tayyip Erdoğan olmasa Türkiye olmaz hemşerim.
Ölümüne Tayyipçiyiz, öyle sıra değil, ölümüne.
C H P'lisi de aynı, AK Partilisi de aynı, M H P'lisi de aynı. Hiç kimse kendisini temize çıkarmasın.
Kendi ailen de çocuğuna laf geçiremiyorsun. Tayyip Erdoğan doksan milyonla nasıl uğraşsın abi?
Recep Tayyip Erdoğan, başka yok.
dört bin liraya kümes tutabilir misin İstanbul'da?
Bu hükümet emeklileri koronada öldüremedi, şimdi açlıktan öldürecek.
Evet.
Osmanlı Devleti varken Amerika yoktu. Peki dünyaya emperyalizmi ilk yayan kimdir? Osmanlı. Gittin yeri zapt ettin. Ne hakla? Emperyaliste lanet okuyor ya. Ben de diyorum ki lan bu Osmanlı'ya da lanet okuyor galiba, lan bir sus.
Batı emperyalizminin bize dayatmış olduğu laiklik ve Kemalizm adı altında Batı'nın kanunlarıyla bu ülke insanları yönetiliyor.
Bir beş bin lira daha veriyor enflasyon arasındaki farkı kapatmak için hükümet. Ya bunu aslında kimse veremez. Nasıl veriyor bu parayı biliyor musun? Doğu Akdeniz'de pet, doğal gaz kaynaklarını bulduk. Oradan veriyor. Sen benden ne kapışıyorsun şu anda, konuşuyorum ya.
Bir şey söyleyeceğim.
Sen çıksan.
Tartışmadan.
sen çıktık bıraktık, Kaçtı.
Bak ben sana... Bak. O adam bütün gün televizyon izliyor, makarna yiyor yani.
Hasosuna kadar beğeniyorum. Niye beğenmiyorum? Niye? Haso beğeniyorum, beğeniyorum. Bundan gibi bir parti mi olur?
Baksana hala neyin derdinde? Beş tane karakteri var. Bak geldi yarım saattir.
Arabam yok diyor, hala AK Parti'yi savunuyor.
Tayyip ne yaptı şimdiye kadar? Rahat bir yaşantı içerisinde saltanat sürüyorlar. Böyle bir Müslüman ülkesi olamaz yani. Allah'ım hidayet ver baştakilere. Bu gerçekten bir işkencedir vatandaşa.
Sattı sattı, kasaya para koydu, yedi. Bitince bir yer daha sattı, bir yer daha sattı.
Ee, en büyük hayalim yurt dışına çıkmak, Hollanda'ya çıkmak. Buradan Hollanda konsolosluğuna sesleniyorum, alın beni.
Sen Müslüman düşmanısın. Ben seninle aynı ülkede yaşadığım için vatandaş olarak, Özgür Özel'le aynı vatanı paylaştığım için, aynı toprağı, aynı bayrağın altında yaşadığım için bir Müslüman olarak utanıyorum.
Biz sözde Müslümanız yani. Sahtekarlık da üstümüzde yok.
Yani camiye gitmekle, namaz kılmakla, hacca gitmekle Müslümanlık olmuyor.
Allahsız bir insan Kılıçdaroğlu.
Allah'ımıza şükredelim. Biz Türkiye'de her şeyimiz var. Türkiye her bakımdan zengin.
Bu İHA'lardan ben rahatsızım. Toptan rahatsızım, tanktan rahatsızım. Bunları niye yapıyorsun? Amerika ben sana satacaktım takazaları.
Devletin ilkelerinde laiklik bozulmuşsa o millet dinle istismar edilir. Şu an bugünkü halimiz dinle istismar edilmektir. He? Allah'a hesap veririm diyorsun ama Allah gibi de tapıyorsun. Nasıl olacak?
Biz kimseye tapmayız. Tayyip'in askeriyim. Allah'a şükür.
Benim konuşma özgürlüğüm bitti bu saatten sonra. Bir tek reis var, o da Tayyip Erdoğan.
Ya Allah'ına şükür. Telefonuna bakayım. Neyine bakacaksın telefonuna lan?
yirmi bir yıllık iktidardan sonra ülkemiz bu duruma düşmemesi lazımdı.
Hani AK Parti kazanınca Kudüs kurtulacaktı, Gazze kurtulacaktı.
Allah hükümetimiz başımızdan eksik etmesin. Şimdi vatandaş diyor ki hep bana bana olmaz yani.
A V M'lere gidiyorsun, A V M'ler tıklım tıklım dolu. Harcamalar o biçim. Kafelerdeki çay içmeler, kahve içmeler alabildiğine insanlar bu konuda harcama yapıyor.
Ülke batmış, bitmiş ya ülke nerede batmak? Dünya ne kadar karışık. Ekonomik kriz nerede ben merak ediyorum ya.
Hani diyorlar ya Almanya ölmüş, bitmiş, Almanya'da kriz var. Tamamen yalan. Tamamen yalan.
İnşallah Netanyahu'nu da içeri atılması için imza vereceğim ben. Ben de imza vereceğim. Gideceğim adliyede onu şikayet edeceğim. Onun için imza vereceğim. O imzaya benim imzam olacak inşallah.
Araplarla saf tutup namaz kılıyorum. Bir tane Türk yok be. Ne anlatıyorsun sen be?
Tayyip'in neyi vardı? Bir pantolonu yoktu ütülü. Şimdi neyi var?
Petrolü bulduk giriyor. Mazotu bulduk giriyor. E, doğalgazı bulduk giriyor.
Seçimden önce on dokuz lira olan mazotu şu anda kırk liraya dolduruyorsa, bunu da halen daha düşünmüyorsa artık diyeceğim bir şey yok.
Verin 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 verin. yedi bin beş yüz lira maaş olur mu ya? Bana söyler misiniz? yedi bin beş yüz lira abi, açız ya.
Yalakalar, yalakalar hep böyle onların yanında oluyorlar. Eğer hiçbir şey bilmiyorsan kendine yalaka bul. Ki yalakalar senin için çalışsın. Cumhuriyetmiş, mumhuriyetmiş bunlar için fasafiso.
Hani diyor yastık altı. Yastık altı olayı yok. Abi Abi eve getirip çocuğa yastıkları yemişler.
Yerde Rolex buldum. Bir tane enayi göreyim.
Yerde Rolex buldum.
Vallahi ya, Allah çarpsın yerde buldum. Baksana ya, buralar hep mahvolmuş.
Yanlış anlama, ben makarna şükretmem. Onlar ekmek soğana da şükrediyorlar.
Ya yok ettiniz, bitirdiniz Türkiye'yi ya. Yok ettiniz. Ya ne muhalefet, ne konuşuyorsun sen ya?
Emevi dini yok mu? Şu anda Emevi dinini yaşıyoruz. Eğer gerçek Resulullah'ın kıldığı namazı kılsak bu, bu camileri hepsini kapatırlardı. Çok açık söylüyorum bak. Emevi dini.
Ya Allah'ın izniyle o da olacak. Bak buna emin ol. Buna emin ol. Her şey yavaş yavaş olur.
Bu ara arada ara zamı vermezlerse var ya, belediye seçimi de onlar düşünsün. Bu kadar söylüyorum yani.
Bizim Atatürk'ümüze kimse hakaret edemez. Bu ülkeye gelmiş geçmiş zeki bir tane insan var. O da Mustafa Kemal Atatürk'tür. Karıştırmayın yani. Bizi konuşturmayın. Bizim atamıza, bizim saygı sunduğumuz atamıza kim böyle hakaretlerde bulunuyorsa, bulunuyorsa gidip onu asalım abi ya. Savunma değil, ben atamı savunuyorum.
Hayır, ben atamı savunmak zorundayım. Atatürk'ümüze, bizim atamıza hiç kimsenin böyle bir şey konuşmaya hakkı yoktur. Ekrem Bey'e vereceğiz. Ekrem Bey bu sene bu sene bir daha alsın. Allah'ın izniyle alsın. Dua edelim ya, kardeşimizdir.
Bize diyorlar ki Tayyip gidersek yok olurmuşuz.
Yok, Estağfurullah, öyle bir şey yok.
Doğru mu?
Tayyip kim ya?
Tayyip giderse yok olur.
Tayyip kim kardeşim? Tayyip fanidir. Sen de fanisin, ben de faniyim ya. Böyle konuşmayın ya. Allah için konuşuyorum diyorum size. Biz faniyiz.
Öleyim de kurtulayım Allah'ım. Allah biliyor ya. Akşama yemeğe ekmeğim yok. yirmi üç yıldır hep destekledim. Hep oy verdim. Hayatıma son vermeyi bile düşünüyorum. Yaşamak bile istemiyorum bu dünyada. Yabancılara kucak açmasın. Kendi insanımıza böyle kucak açsın. Doluyum, doluyum. Buraya kadar doluyum.
Ya yanıram da yanıram. Ben de deyirəm ki ne konuşursunuz? Bundan ötesi bir deprem gelip güzelce hepimizin üstünü örtecek. Halk engellenemez.
Doğalgaz bulurlar, boru bize döşenir. Petrol bulunur, boru bize döşenir.
Helal olsun. Böyle insanları yönetir ya, insan yönetmiyor. Affedersiniz, sözüm meclisten dışarı, hayvan yönetir. Çünkü bizim insanlığımız bitip. Ben insan diyemiyorum kendime.
Bunlar hep sallıyorlar. Burada kahveler falan dolu, orada dolu değil. Ekonomi nasıl? Ekonomi diye bir şey yok. Eko mini, mini şu an. Minideyiz biz.
Yoksullukta insanlar kırılıyor.
Ekonomi iğrenç. Sen bana bunu kanıtlayamazsın ya. Kirayı ödemiyor da kızlar yeni intihar etti. Sen bana ne anlatıyorsun ya? Tayyip'e daha fazla oy vermesek olur mu ya?
Ev sahibi beni evden çıkarmaya çalışıyor. Yani bitik. Tamamen Türkiye bitik yani. Öyle bir durumdayız yani.
Öleceğim aklıma gelirdi bu ülkede. Dilimle karpuz yiyeceğimiz satılacağı aklıma gelmez benim. Dilimle karpuz satılıyor. Öleceğim aklıma gelirdi ya.